dört bin konutluk dev bir projeden bahsediyoruz. Sizden detaylarını öğrenebilir miyiz?
E, biliyorsunuz e, on beş ay evvel e, bu konutları satışa çıkarmıştık. E, üç bin yedi yüz konuttu. E, iki etapta onlar. Bir iki bin altı yüz konutluk, bir de bin yüz konutluk. Onların inşaatları devam ediyor. Bu da e, yeni üçüncü etapımız da e, yüz bin metrekare üzerinde üç yüz elli yedi konut artı elli tane de iş yeri, dükkan olarak planlandı. Ve böylece Vaditepe dört bin konutluk projemiz tamamlanmış oluyor. Lansman için bugün bir araya geldik, toplandık. E, zaten ön talepler de toplanmış. E, güzel bir proje, Bahçeşehir'imize yakışan bir proje. Her türlü sosyal alanları var, camiler, okullar, efendim yurt binası, kreş binaları, spor alanları, ok, e, altyapılar, yollarla çok güzel oturulacak bir mekan. İnşallah hayırlı olur. Alan vatandaşlarımız.
Dairelerin satışları bugün başladı ama ticari ünitelerin satışları ne zaman gerçekleşecek?
Evet. Bizde ticari üniteler, inşaatlar tamamlanmaya, yani bitmeye yakın öyle çıkarıyoruz. Biraz değer alsın diyoruz. Ticaretten kazandıklarımızı sosyal projelere harcıyoruz. Onlar herhalde bir, bir, bir buçuk sene sonra falan olur. Evet.
Yaşam ne zaman başlayacak?
Yaşam bu senenin sonunda teslim etmeye başlayacağız. Ee, bir ve ikinci etapları. İnşallah bu sene oturacak vatandaşlarımız.
Yatırım bedeli ne oldu buranın?
Toplam yatırım bedeli. Toplam yatırım bedeli yedi sekiz yüz milyon, eski parayla yedi sekiz yüz trilyon civarında. E, arsa değerleriyle e, bir milyarı geçti. Evet.
Ee, yatırım amaçlı alacaklar için getiri ne olur? Ne öngörüyorsunuz?
Valla Kiptaş sosyal konut dahil, e, gelir getirici konutlar dahil, orta sınıf konutları dahil hepsi mutlaka kazanmıştır. Bugün birebir kazanmayan hiçbir Kiptaş konutu yok. bire iki, bire üç, bire beş kazananlar da var. Onun için mutlaka bu bölgede alanlar kazanırlar. Mut-, bir kere birebir yüzde yüz kazanır. Siz bire iki, buradaki oturan insanların buraları muhafazasıyla, site yönetimlerinin buraya bakımıyla, insanların tercihiyle ben inanıyorum ki bu proje mutlaka bire iki kazanır.
Biraz lokasyon bilgisi alabilir miyiz? Ulaşım nasıl olacak buraya?
Valla Bahçeşehir biliyorsunuz yirmi beş otuz sene evvel rahmetli Özal zamanında kurulmuş bir yer. Ee, Bahçeşehir e, İstanbul'un merkezine de otuz kilometre. Ee, şimdi ama İstanbul Silivri'den Gebze'ye kadar yüz altmış kilometre uzunluğunda bir aksımız var. Artık her yerde yerleşim aynı. İstanbul Belediye'mizin ve Ulaştırma Bakanlığımızın bu konuda çalışmaları var ulaşım konusunda. Üçüncü köprü yollarının bağlantısı buradan bağlanıyor. Bununla merkeze inmek daha kolay olacak. Onun dışında Marmaray e, projemiz Halkalı'ya kadar biliyorsunuz birinci etabı. Ondan sonra da buraya uzantısı projelendiriliyor.
E, işte Kanal İstanbul'la birlikte onun etrafında yapılacak yeni beş yüz bin nüfuslu şehrimizde, bu etrafta yapılan yeni konutlarla burası bir cazibe merkezi. İstanbul'un kalbi mesabesinde. E bir de e, şehircilik açısından da planlı bir şehir oldu burası. Her türlü donatısı, sosyal alanı. Zaten e, bu tür e, şehir, büyük şehirlerin e, bu tür lokasyonlarında e, kendi iç bünyelerinde merkezi alanlar oluşuyorsa o doğru bir tercihtir. Burada merkezi alan var zaten ama şehrin merkezine insanlar haftada bir, on beş günde bir veya ihtiyacıyla çıkmak istediği zaman veya işiyle çıkmadığı istediği zaman bu ulaşım akslarını da kullanacaklar. Bence üçüncü köprü yolları tamamlandığında e, ve de Marmaray tamamlandığında, buraya ulaştığında çok ciddi, çok güzel, herkesin beğendiği bu Bahçeşehir'imiz daha da güzel olacak.
Peki son sorum, ödeme seçenekleri, ödeme koşulları neler?
E, banka kredileri olabilir, Kiptaş şartlarıyla olabilir. Kiptaş şartlarında yirmi dört aya kadar e, ödeme şartları var zaten. E, proje başladıktan sonra bitene kadar ödeme imkanları var. E, banka kredileri zaten beş yıllık, on yıllık, yedi yıllık o tercihe göre değişiyor. E, kredi oranları da e, piyasa kredi oranlarından, yani e, faiz oranları da çok düşük oluyor Kiptaş'ta, daha düşük oluyor diyelim. E, onu vatandaşımız tercihine göre kullanabiliyor. Ondan bir problem olacağını zannetmiyorum.